Dilay bize ne yapacak? Birkaç anzan uygulaması yapacak. Önce tek haneli sıfır dört saniye hızda gelen yirmi tane işlemi toplamaya çalışacak. Zihinden hesap makinesi kullanmayacak. Hatta siz de deneyebilirsiniz.
Ben de hesap makinesini alıyorum.
Bakalım yetişebilecek misiniz?
Peki.
Ben evet tek haneli sıfır dört saniyeyi ayarlayacağım.
Bir dakika açayım.
Ayarladım. İşlem sayımız yirmi işlem. Evet. yirmi yaptık. Yapabilir misin? Peki hazırsan başlatıyorum. Yapabildiniz mi?
Ben bir iki tane kaçırdım gibi.
Peki. Yaptın mı? Yapabildin mi? O zaman yazıyorsun. Evet. Ekrana doğru göster bakalım oraya. Evet. Şöyle göster. Çok güzel. Bakalım sonuç doğru mu? Evet. Alkışlıyorum. Bravo. Evet.
Ben yetişemedim. <laughs>
<laughs> Evet, peki. Şimdi biraz daha zorlaştıracağım. Yine siz takip etmeye çalışın. Ayarları değiştireceğim. Ee, şimdi iki hane yapacağım sayıyı. Hızı sıfır sekiz saniyeye getireceğim. Ve işlem sayısını da on beş yapacağım. on beş yapacağım. Yapabilir misin? Peki, bir deneyelim o zaman. Hazır mısınız siz de?
Ben de hazırım, bakıyorum ekrana.
Evet, bakalım. Hazırız. Yetişebildiniz mi?
Sanki bir tane kaçırdım yine.
Peki, bakalım. Evet, gösterelim ekrana. Şöyle düzgün gösterdik. Evet, kaç gördünüz? Peki, bakalım. Doğru mu? Evet, alkışlıyoruz. Bravo. Evet.
Benimkisi az, daha az. <laughs>
Peki, peki. Şimdi e, biraz daha zorla, zorlaştıracağım. Denemenize gerek yok artık. Teşekkürler. Gay gayet hızlı yapıyor, gördük.
E, e, evet, ben kaçırıyorum makineyle.
Evet. Peki. E, şimdi biraz daha zorlaştıracağım. E, üç hane yapacağım. Yapabilir misin üç hane? Peki. Üç hane yapacağım. E, süreyi bir buçuk saniye yapıyorum. Yaptım. E, on işlem yap- yapabilir misin? Peki, harikasın.
Hazır mısın? Başlıyorum. Hadi bakalım. Yetişebildiniz mi? Söylemeyin. Bakalım doğru mu değil mi?
Emin değilim.
En azından test edersiniz.
Emin değilim. Tamam.
Yazıyor şimdi. Evet, gösterelim şöyle. altı bin dört yüz yirmi iki. Bakalım doğru mu? Evet, alkışlıyoruz.
Bu sefer beni tuttu.
Harika, harika. Siz de onaylamış oldunuz. Evet.